Ama bakacak, ha toplum beni dışlıyor. Bu yanlışlar, bu eksikler, bu noksanlar milleti rahatsız ediyor. Milletin canını sıkıyor. Ben dışlanıyorum. Ben buna efendim razı olamam. İnsanlarla diyalog halinde olmam lazım. Sosyal ilişkilerin bitmemesi lazım. Öyleyse bu yanlışlarımdan vazgeçeyim diye ne yapılabilir? Demek ki böyle bir uygulama yapılabilir. İşte tam 50 gece geçirdik diyor ve devam ediyor. Benim dışımdaki diğer ikisi çaresiz kalıp evlerine çekilmişler, pişmanlıkla ağlayarak vakit geçiriyorlardı. Ben ise onlardan daha genç, daha güçlüydüm. Evden çıkıyordum, halkın arasına karışıyor, Müslümanlarla birlikte namaz kılıyor, çarşı pazar dolaşıyordum. Ama hiç kimse, ama hiç kimse benimle konuşmuyordu. Bazen Efendimiz'e yakın bir yerde namaz kılıyordum, göz ucuyla da ona bakıyordum. Ben namaza durunca bana bakardı. Ama ben kendisine yönelecek olsam derhal benden bakışlarını kaçırırdı diyor. Hiçbir ayrıntıyı kaçırmamış. Kâb bin Malik'in anlattıklarını görüyor musunuz? Hiçbir ayrıntıyı kaçırmamış. Yani bu anlattıkları onun iç alemini, ruh dünyasını, neler düşündüğünü, nasıl bir ruh hali yaşadığını da yani iyi bir derinlemesine tahlil yapılırsa çok iyi anlaşılıyor. Ya. Diyor ki Müslümanların bize karşı olan bu soğukluğu ve benim bundan dolayı çektiğim sıkıntılı hal uzayınca dayanamadım. Ve amcaoğlum Ebu Katade'nin radıyallahu anh yanına gittim. Yanına yaklaştım, selam verdim. Fakat diyor Allah'a yemin ederim ki selamımı almadı. Kendisine dedim ki ey Ebu Katade, Allah için söyle, sen benim Allah ve Resulü ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun? Ama o sustu, cevap vermedi bana. Tekrar ben Allah adına yemin vererek aynı şekilde seslendim. Yine sükût etti, bakmadı bile. Üçüncü sefer Allah adına yemin ederek aynı soruyu tekrarladım. Bu defa bana dedi ki, yani ben dedim ki Allah için söyle, sen benim Allah ve Resulünü sevdiğimi bilmiyor musun? Ne dedi? Allah ve Resulü bilir. Allah Allah. Bu sözler üzerine diyor, gözlerim doldu ve geri döndüm. Koskoca şehir seninle konuşmuyor. Kimse sana itibar etmiyor. Kimse sana iltifat etmiyor, görüşmüyor, konuşmuyor. Ne zor değil mi? Allah Allah. Konuşmayan insanlar da sıradan insanlar değil. Yani öyle adam vardır ki aman sana bulaşmasın, seninle görüşmesin, seninle konuşmasın, daha rahat edersin. E şimdi buradakiler hep nur kafilesi, saadet asrı kahramanları, Muhammed Mustafa'nın ashabı.
Evet, bu arada bakın daha ne imtihanlar oluyor. Kâb bin Malik radıyallahu anh diyor ki, bir gün diyor Medine çarşısında ben dolaşıyordum. Medine'ye yiyecek satmak için gelen Suriyeli biri beni arıyormuş. Sorup soruşturmuş, insanlar beni gösterdiler. Adam yanıma geldi ve Gassan kralından bir mektup getirmiş. O mektubu bana bıraktı. Mektup da diyordu ki, Gassan kralı yazıyor. Mektup şöyle. Bana gelen habere göre arkadaşının seni üzdüğünü duydum. Yani Peygamber Efendimiz'i kastediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Sana sıkıntı verdiğini duydum. Allah seni bu dünyaya hakaret görmek için mi, sıkıntı çekmek için mi yarattı ki? Sen hemen bize gel. Burada sana iyi davranacağız. Yanımızda bolluk ve rahatlık içerisinde hayatını sürdürürsün. Hemen gel dedi. Görüyor musun? İmtihanlar üst üste geliyor. Yani kimse konuşmuyor, bir düşünün Medine'de. Amcaoğlu bile bakmıyor. He? Allah ve Resulünü hakikaten çok seviyor ama ne diyor? Allah ve Resulü bilir. Madem seviyordun niye gelmedin demek istiyor. Ya rahatı mı terk ediyorsun? Tatil mi yapıyorsun? Gene yap da. Gel dedikleri zaman gel, git dedikleri zaman da git. Karşındaki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kafadan konuşmaz, vahiyle konuşur. Ya böyle bir ortamda bütün şehir sana küsmüş, herkes sırtını dönmüş, adam yerine belki koyulmuyorsun ama komşu memleketin kralı diyor ki gel diyor, gel yanıma gel. Seni diyor ağalar gibi yaşatacağım. Her türlü nimet, zevk, sefa, alem, sabahlara kadar efendim çilingir sofraları seni bekliyor ya, sen orada ne sıkıntı çekiyorsun? Kaç kişi hayır diyebilir? Sorun kendinize bakalım. Ne dedi peki? Kâb bin Malik radıyallahu anh, bu da başka bir imtihan dedim kendi kendime. Sonra mektubu buruşturdum, ocağa attım yaktım diyor. Evet, nihayet aradan boğucu bir 40 gün geçmişti. Ve bu hususta hakkımızda bir vahiy de gelmemişti. Aniden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından birisi geldi. Bana dedi ki Resulullah sana hanımından uzak durmanı emrediyor. Ben dedim ki karımı boşayacak mıyım yoksa ne yapayım? Dedi ki hayır, boşamayacaksın, ancak ayrı yaşayacaksın ve ona kesinlikle yaklaşmayacaksın dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam durumu benim gibi olan diğer iki arkadaşıma da aynı haberi göndermiş. Tabi bu aslında biraz iyi haberler. Her ne kadar efendim risk artıyorsa da demek ki başıboş bırakılmamış, demek ki bir süreç geçiriyor, bir imtihan süreci var. Demek ki bunları aştıktan sonra, bu zorluklardan sonra büyük bir kolaylık gelecek demektir. Yoksa hiç umursamaz, yoksa hiç sormaz. Ne yaparsan yap der. Demiyor öyle. Evet, her şeyin bir karşılığı var.
Sen davete icabet etmedin, herkes sefere giderken, savaşa giderken sen gelmedin, öyleyse özür dilerim, peki affettim de olmuyor bu iş demek ki. İnsanlar seferde sıkıntılar çektiler, zorluklar çektiler, neler oldu neler bitti. Her şeyden önce söz dinlediler. Öyleyse bu sıkıntılar, madem yolda çekilmedi, madem emir kırıldı, bunun ahirette karşılığı efendim ceza olarak tahakkuk etmesin için bu dünyada ona efendim bir kefaret, değil mi? Bir kefaret mahiyetinde işte bakın bu sıkıntılar çekiliyor. Evet. Bunun üzerine dedim ki diyor, hanımına gidiyor. Ona dedim ki sen ailenin yanına git ve Allah-u Teala bu konuda hükmünü bildirinceye kadar onların yanında kal. Böyle dedim. Hilal bin Ümeyye'nin hanımı Peygamber Efendimiz'e gelmiş şöyle demiş. Ya Resulallah, benim kocam geçkin bir ihtiyar, yaşlı. Kendisine hizmet edecek kimsesi de yok. Onun hizmetini görmemde bir mahsur var mı? Soruyor. Tabii o gelip izin isteyince, durumu arz edince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Hayır, hizmetini görebilirsin. Bir sakınca yok. Ama kesinlikle sana cinsi yakınlaşmada bulunmasın buyurdu. Bunun üzerine onun hanımı diyor ki Allah'a yemin ederim ki zaten onda kımıldayacak mecal kalmadı. Vallahi bu olayın başına gelmesinden bugüne kadar sürekli ağlıyor, sızlıyor, halsiz kalmış yani. Tövbe. En nedmu tevbetün. Tevbe pişmanlık. Ve bu olaydan sonra 10 gün daha geçti. Böylece Müslümanların bizimle konuşmalarına ilişkin yasağın konulmasından bu yanı 50 gün tamamlandı. Tam 50 gün. Uzun uzun, geçmek bilmeyen, tükenmek bilmeyen 50 gün. 50. gecenin sabahı, evlerimizin birinin damında sabah namazını kılmıştım. Ama içim sıkılıyor. Yeryüzü bunca genişliğine rağmen bana dar geliyordu. İşte o sırada Allah Allah Allah. Sel dağına çıkmış birinin sesini duydum diyor. Var gücüyle bağırıyordu. Ey Kâb, müjdeler olsun. Hemen secdeye kapandım. Ben bunun bir kurtuluş müjdesi olduğunu anlamıştım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın bizi affettiğine dair haberi sabah namazından sonra insanlara haber vermiş. Bunun üzerine halk da bu müjdeyi bize ulaştırmak için koşuşmuşlar. Öteki iki arkadaşıma da müjdeciler gitmişler. Bana da iki kişi geliyor. Birisi atlı geliyor, birisi de yaya olmak üzere iki kişi koşuyor. Yaya olarak gelen adam hemen bakıyor yetişemeyecek. Dağın tepesine çıkmış oradan bağırıyor. Şüphe yok ki diyor ses attan daha süratli.
Bana müjdeyi veren adam gelince müjdenin karşılığı olarak üzerimdeki elbiseyi çıkardım, ona hediye ettim. Hemen ona giydirdim. Ve hemen Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gitmek üzere yola çıktım. Yolda bütün Müslümanlar grup grup karşıladılar beni. Tevbemin kabul olunmasından dolayı beni tebrik ediyorlardı. Allah kabul ediyor tevbeyi. Cevap geliyor. Cevap. Allah Allah. Sen ben tevbe ediyoruz. Cevap alıyor muyuz? Evet.